Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. Bu hafta Amerika'da Donald Trump ve Trump hükümeti Amerika'ya ABD-Meksika sınırından giriş yapan belirli bir kesimin Amerika'daki statülerini iptal ettiğini açıkladı. Bu konu ne demek tam olarak? Bu videoda size bunlardan bahsedeceğim ve birkaç önemli detay daha var. Amerika'da göçmenlik hukukunda özellikle yaşanan son gelişmeler açısından bu konuda da sizlere bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, Donald Trump'ın bu son yaptığı açıklamaya göre ABD-Meksika sınırından Biden dönemi zamanında geçmiş kişiler, ki bunlar parol denen özel bir geçiş statüsü vardı. Parolü kullanarak geçmiş kişiler veya CBP One uygulamasıyla Amerika'ya girmiş kişileri ilgilendiriyor. Bu kişilerin, ki bu yaklaşık 985 bin civarında göçmen demek oluyor ki Türkiye'den, Azerbaycan'dan da birçok göçmen bu şekilde geçti. Amerika'daki bu parol statülerini iptal ettiğini açıkladı. Bu ne demek? Peki iltica başvurularını nasıl etkiliyor? Bundan bahsedeceğim sizlere. Bu arada tabii Amerika'daki birçok kişiye de hükümet tarafından bir e-mail gönderildi. Bu e-mailde işte sizin Amerika'da 7 gün içerisinde bu parol statünüz iptal edilecektir şeklinde ve Amerika'dan çıkmanız gerekiyor gibi bir e-mail gönderildi. Tabii bütün Amerika'daki göçmenlerde de bir panik havası yarattı. Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu hafta Instagram'da paylaşmıştım. Bir iki tane mandamus dosyamız onaylandı ve mandamus ne demek diye sordunuz ki kısa bilgiler de orada paylaşmaya çalıştım. Buradan da kısaca bilgi vereyim konuyu merak edenler için. Arkadaşlar, Amerika'ya diyelim ki vizeyle giriş yaptınız ve iltica başvurusu yaptınız ve iltica başvurunuz uzun süredir beklemede. Hükümetin kabul ettiği süre genel olarak 4 yıl civarında. Eğer vizeli iltica başvurunuz 4 yıldan uzun süredir beklemede ise siz mandamus davası açarak Amerikan hükümetine bak ben çok uzun zamandır bekliyorum, bu beni çok kötü etkiliyor, zor durumda bırakıyor. Bana artık ilticam hakkında bir görüşme tarihi ver demek oluyor. Mandamus'ın ana en basit açılımı bu şekilde. Bu iltica dosyasını olumsuz etkilemiyor. Bunu da çok sormuşsunuz. Onu da söyleyeyim. Mandamus davası açmak ilticamı olumsuz etkiler mi? Hayır, olumsuz etkilemez. Amerikan hükümeti, yani hangi iltica ofisine karşı o davayı açmışsanız o iltica ofisinin müdürü size bir yıl içerisinde genelde bir görüşme tarihi veriyor. Bu dediğim gibi sizin iltica görüşmenizin sonucunu etkilemiyor mandamus yapıyor olmanız. Şu anda da vizeli ilticalar 4 yıldan uzun süredir bekliyorsa genelde insanların tek çıkış yolu artık mandamus davası Açmak oldu. Bizim de iki dosyamız onaylandı bu hafta. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Bu iki müvekkilimiz için uzun zamandır da bekliyorlardı. Onları da tebrik ediyorum. Bu haftanın konusuna gelirsek eğer, Cuma günü arkadaşlar Amerikan hükümeti Amerika'daki göçmenlere bir e-mail gönderdi ve bir paniğe yol açtı. Dedi ki eğer Amerika'ya CBP One uygulamasını kullanarak girmişseniz ya da bir parolle girmişseniz 7 gün içerisinde sizin parol statünüz iptal edilecektir ve Amerika'dan çıkmanız lazım diye bir e-mail gönderildi. Aynı zamanda parole dayalı aldığınız çalışma izni de iptal edilecektir diye açıklamada bulunuldu Cuma günü. Hatta 6000 sosyal güvenlik numarasının da iptal edildiği açıklandı ve o sosyal güvenlik numarasıyla çalışan kişiler, ki bunların çoğunluğu Venezuelalı göçmenler arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sosyal güvenlik numaralarını kullanarak artık çalışamayacak insanlar. Ölü olarak göstereceğiz biz o sosyal güvenlik numaralarını dediler. Bu gelen e-mail ne demek arkadaşlar? Eğer Amerika-Meksika sınırından Amerika içerisine giriş yapmışsanız, bu CBP One uygulamasını kullanarak olabilir veya parol olarak bu Biden döneminde 2022-2023 yıllarında özellikle kişiler Amerika-Meksika sınırına gelip parolle Amerika içerisine alınıyordu. Bu kişiler eğer başka bir başvuru yapmamışsa parol statüleri iptal ediliyor. Bu ne demek? Amerika'da başka statüleri olmadığı için ICE, yani göçmenlik polisi bu kişileri alıp sınır dışı etme işlemlerini başlatabilir demek oluyor. Şimdi CBP One kullanarak ya da parol ile Amerika'ya girip iltica başvurusunu başlatmış kişiler bu kuraldan etkilenmemeli hukuka baktığımız zaman arkadaşlar. Kimler etkilenecek? Eğer CBP One'la girmişseniz ya da parolle girmişseniz ve iltica başvurusu yapmamışsanız bir an önce ve iltica sebebiniz varsa tabii ki iltica başvurusu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Açık ve net. Bunu Amerika'da artık federal hakimler de Trump'ın bu yasa dışı göçmenlere ilişkin politikalarını destekleyen kararlar veriyorlar. Açık ve net, Amerika'da bir başvurun olacak beklemede ya da statün olacak. Arada derede kalırsanız gözaltına alınma riskiniz çok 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 büyük. Hiç bu kadar büyük olmamıştı. Çoğu kişi yıllardır süre gelen bir alışkanlık var Amerika'da. Kişiler turist olarak giriyorlar. Daha sonra 10 yıl kalıyorlar yasal statüleri bitmesine rağmen. Şu anda çok riskli. Arkadaşlar, Amerika'da altını çize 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 söylüyorum. Yasal statünüz yoksa ve beklemede olan bir başvurunuz da yoksa çok büyük risk altındasınız. Mutlaka size en uygun göçmenlik başvurusunu Geciktirmeden yapmanız çok önemli. Dediğim gibi federal hakimler de bunu destekliyor artık. Bu hafta verilen bir federal hakim Trump'ın mesela bu yasa dışı göçmenler için mesela zorunlu kayıt uygulamasına onay verdi. Bunu onayladı. Bu doğru bir uygulamadır dedi mesela. Yasa dışı göçmenler Amerika'da şu anda en savunmasız kişiler arkadaşlar. Parol ile giriş yapmışsanız ve parole ilişkin belki ya ben çalışma iznimi aldım zaten, benim iltica yapmama gerek yok diyorsanız çok büyük hata edersiniz. Çünkü parole dayalı çalışma izinlerini de iptal edeceğini açıkladı Donald Trump. Parolle girdiniz, CBP One'la girdiniz ve bir iltica başvurusunda bulunmadınız. Bulunmayı düşünüyorsanız daha ertelemeyin. Mutlaka şu anda yapın. Yoksa cuma günü gönderildi bu e-mail. Haftaya cumaya kadar süre var. Ondan sonra sizin çalışma izniniz geçersiz olacak ve sizin parolünüz geçersiz olacak. Parolünüzün üzerinde verilen tarihin bir önemi yok. Belki 2025 sonu olabilir, 2026 olabilir, 2027'ye kadar geçerli bir kartınız olabilir. Hiçbir önemi yok. İptal edilecek. O yüzden diyorum U-Visa başvurusu mu, VAWA başvurusu mu, iltica başvurusu mu? Hangi başvuru sizin için en doğru yol ise geciktirmemeniz çok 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 önemli arkadaşlar. Yasal statüsü olmayan kişiler çok büyük tehlikede olacak önümüzdeki günlerde, bunu söyleyeyim. Artık Amerika'da yasal statüsü olmadan kalmak eskisinden çok farklı. Eskiden çok fazla kişi Amerika'da bir yasal statüsü olmadan kalabiliyordu bir şekilde. Ama şu anda büyük risk altında. Mutlaka iltica başvuru sebebiniz varsa iltica başvurunuzu yapın. Niye riske atıyorsunuz? Atmayın arkadaşlar. Çok önemli. Bakın bu hafta örneğin iltica başvurusu yapmaktan çekinen bir müvekkilimiz statüsü de yasal statüsü de bittiği için gözaltına alınmıştı. Mesela onu kefaletle serbest bıraktırdı. Şimdi iltica başvurusunu yapacak. Ama gözaltı süreci yaşamaya değer değil. O yüzden ne sebeple olursa olsun bir iltica sebebiniz varsa geciktirmeden mutlaka yapın arkadaşlar. Yoksa gözaltı süreci sizi bekliyor. Hani onu açık ve net söyleyeyim. Yani hem hükümet tarafından hem de hakimler tarafından gördüğümüz yasal statüsü olmayanların büyük risk altında oldu. Evet arkadaşlar, umarım bu video hem Mandamus'la ilgili, bu Mandamus davalarıyla ilgili sorduğunuz sorulara cevap olmuştur. Hem de bu cuma günkü yapılan büyük e-mail açıklamasına ve Donald Trump hükümetinin yaptığı bu 985 bin kişinin statüsünü kaybetmesine yol açacak açıklamayı anlamanıza biraz da olsa yardımcı olmuştur. Mandamus davaları bu arada, başvuruları daha doğrusu genel olarak 4-5 ay sürebiliyor. Bu da aklınızda olsun. Zaten iltica Ofisi size görüşme tarihi verince mandamus başvurunuz da kapanıyor zaten. Çünkü iltica ofisi gereğini yapmış ve size görüşme tarihi vermiş oluyor. Tekrar dediğim gibi sizin iltica başvurunuzun sonucunu olumsuz etkilemiyor. Bu da aklınızda olsun. Şu anda zaten birçok kişi mandamus yapıyor. Vizeli ilticalar için bu geçerli. Mahkemeler için mandamus geçerli değil. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu hafta Amerika'nın gündemi bu şekildeydi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım biraz da olsa faydalı olmuştur. Beklemede olan bir iltica başvurunuz varsa CBP One'la ya da parole girmiş olsanız bile sizi iltica başvurunuz dinlenmeden sınır dışı edemezler. Yani bu hafta yapılan bu büyük açıklama sizin için hukuken geçerli olmamalı. Onu da söyleyeyim diyorum ve noktalıyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.